Merhabalar, Yemekler.tv olarak sizler için hem tadı hem de kıvamı yerinde bir Kıbrıs tatlısı tarifi hazırlayacağım. Tatlının şerbeti için tencereye 2 su bardağı suyu, 1,5 su bardağı şekeri koyuyorum. Şeker suyun içerisinde iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Göz göz olup kaynamaya başlayan şerbeti kısık ateşte bir 5 dakika kaynattıktan sonra altını kapatıyorum. İçine bir paket vanilyayı ilave edip karıştırdıktan sonra şerbeti soğumaya bırakıyorum. Tatlının keki için kaseye 3 adet yumurtayı, 1 çay bardağı şekeri koyuyorum. Şeker ve yumurtayı bembeyaz olup köpürene kadar mikser yardımıyla çırpıyorum. İçine 1 çay bardağından bir parmak az sıvı yağını, 1 su bardağı galeta ununu, 1 su bardağı hindistan cevizini, 1 su bardağı cevizi ve 1 paket kabartma tozunu ilave ediyorum ve bütün malzemeler iyice birbiriyle karışana kadar çırpıyorum. Hazırladığım keki daha önceden yağladığım fırın tepsisine alıyorum. Üzerini spatula yardımıyla düzeltiyorum. 160 derecelik ısıtılmış fırında 30 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Tatlının kreması için tencereye 1 litre sütü koyuyorum. İçine 1 su bardağı nişastayı, 1 çay bardağı şekeri ilave ediyorum. Nişasta ve şeker sütün içerisinde iyice eriyip kaybolana kadar karıştırıyorum. Koyulaşıp kaynamaya başlayan kremayı 1-2 dakika daha pişirdikten sonra altını kapatıyorum ve bir 5 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra içine bir paket vanilyayı, bir poşet krem şantiyi ilave ediyorum ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Fırından çıkardığım kekin üzerine soğuyan şerbeti gezdirdikten sonra keki soğumaya bırakıyorum. Kekim soğudu. Şimdi hazırladığım kremayı kekin üzerine döküyorum. Spatula yardımıyla kremayı kekin üzerine yayıyorum. Kremanın üzerini tamamen Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Hazırladığım Kıbrıs tatlısını dinlenmesi için 2-3 saat kadar buzdolabına kaldırıyorum. Dolaptan çıkardığım Kıbrıs tatlısını bıçak yardımıyla keserek dilimliyorum.
Ben tatlının üzerini cevizle süslemeyi tercih ettim. Siz istediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık, afiyet olsun. Beni YouTube'daki kanalıma abone olarak veya Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Videomun altına beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.